Ne alacağız anne?
Ben de böyle domatesi seviyorum işte.
Alacak mıyız? Evde var mı?
Yemeklik az var ama. Soğan yap ya.
<coughs> Elma nerenin elması be? Yaz elması.
Yaz elma.
Aa, güzelmiş. Üzümler var. 30 lira üzüm. Sarımsak 60 liraymış. Deve dişi Kastamonu diyor.
Pembe değil mi bu?
Pembe gibi.
Yani pembe domates.
<laughs> Pembe zaten yazıyor. <laughs> Pembe. Pembe pembe gönlüm sende diyor.
2 kilo olsun mu? Var evde de var.
Abla 30 lira 2 kilo 50 lira abla. Kilo 30, 2 kilo 50.
Ne yapalım?
Sinek de bana peyda oldu ha.
Ne oldu?
Sinek illa ağzıma girecek ya. Burnuma konuyor.
Sinek o yapar. Ne tarafa gidiyoruz? Böyle gidiyoruz. Barbunya 50, taze fasulye 50. Şunun çok güzel turşusu oluyor. Jelepano turşusu oluyor. Çok da güzel oluyor. Ben evde yaptım bir kere, harika oldu. Aa, portakal gelmiş. Portakal orada kal. Gelmiş. İyi, güzel. Patates 15 lira. Yıkanmış ve yıkanmamış patatesleri bilin arkadaşlar. Üzerinde hafif çamuru olsun patateslerin. Bakın bu koruk. Yani olgunlaşmamış üzüm salkımları koruk. Bu tabii her üzümden olmuyor da bamyayı burada bununla yapıyorlar. Bu olmadan, içine bunun suyunu koymadan bamya yemeği yapmıyorlar ve ben bamyayı öyle sevdim yani. Hayatımda bamya yemeyen bir insandım ben. Onunla kayınvalidem bir güzel yapıyor onu, bir domatesle birlikte böyle domates güzelce minik minik küp küp doğruyor. Ondan sonra bamyaları ayıklıyor. İçine de biraz koruk suyu koyuyor. Onların hepsini böyle harmanlıyor bir tane leğenin içinde. Ondan sonra onları bir pişirimlik bir pişirimlik poşetlere dolduruyor. Poşetleri de buzluğa atıyor. Bütün kış harika bir şekilde çıkarıp hemen pişirip yiyorsunuz. Çok güzel oluyor. O ne anne? Ne için alıyorsun?
Yemeklik kilo. 3 kilo 50.
Ha.
Ata tohumu.
Tamam. Ne kadarmış?
Mevla'da 25.
Oğlum biraz Niye karıştırıyorsun şimdi ya?
Seçili.
Gel ablası.
Ay.
Gel gel gel.
Tamam tamam, burada da var.
3 kilo alana 50. 3 kilo al 50. Ya kırmızı.
Gerekince söyle, tamam mı?
Ver poşet buraya Yunus.
<clears throat> Kronik hastalığı olanlar aşı yaptırsın arkadaşlar.
Evet.
Sağlık Bakanı söyledi.
Şunu tutsana annem bir. Hem sen çek.
Ya kırmızı sera yeme.
Tamam. Sağlık Bakanı bildiri yayınlamış. Kronik hastalıkları olanlar grip aşısını yaptırsın diyor.
Annem ver şunu onu sen bana.
Vallahi yaptırmamız lazım herhalde.
Ben onu ayarlayacağım şimdi orada.
Tamam.
Sen
Ha? Hani Melih nerede? Bana onu 20 kilo tartıverin. Böyle bir şey mi olur? Benim abi. Bunu yapayım mı? Yapsana bir.
Şöyle çekeyim de. Heh.
Bu ha çocuğuma. Yapacak ya.
şu salatayı şunu sıkıştırsan oynamayacak bir daha. Orada attık ya hemen.
Evet, köy domatesleri.
Tamam.
Abla, pazarda kamerayla çekim yasak.
Neden?
Zabıta öyle, buranın zabıtası Cumhurbaşkanı'nın koruma gibi.
Aa, hiçbir şey demedi.
Görünce kızar.
Aa.
Ceza yazıyor.
Tamam.
Aa, hiç öyle bir şey yoktu ya.
Enteresanmış. <laughs> İlk defa duyuyorum.
Bak geldim senden domates aldım.
Buranın zabıtası Cumhurbaşkanı'nın koruma gibi.
Çünkü senin domatesin güzel.
Teşekkürler abla, sağ olun.
Hadi hayırlı işler.
<laughs> Kolay gelsin.
Sağ olun. Evet, köy domatesleri köy.
Yasakmış. Allah Allah. Çok enteresan. <laughs> Niye yasak olsun ki ya? Ne alaka? Allah aşkına. Açık olan bir yer burası. Pazar yeri yani.
Amca getiriyordu şey ya.
Ne oldu? Tamam. Bir sürü de zabıta dolaşıyor ortada. Kimse de bir şey demedi. Pazar yerinde çekim niye yasak olsun ya? Ne kadar saçma bir şey bu böyle. Çocuk benimle maytap geçti galiba. <laughs>
Kabuklu fındık getiriyordu da ona baktım yok.
Ha, onlar bitmiştir anne artık.
Bak burada o çarşamba günü.
Muz 40 liraymış. Şu armuttan gene var bakın, her yerde bulamazsınız.
Armut alayım mı? Armut az kaldı.
Bitti mi? Az bir şey al anne. Az al anne. <clears throat>
Çarşambada gidiyoruz da.
Evet, armutçu burada.
YouTube'a yükleyeceğim. Hı hı. Gezgin Terzi bakabilirsiniz. Gezgin Terzi. <laughs> 20 lira domates burada da. Bunlar turşuluk mu?
Turşu olur bunlar.
Yeşil, o yüzden yeşil değil mi? Peki dura dura kızarıyor mu bunlar?
Hemen kızarıyor zaten. Şu anda da böyle yenebilir yani.
Değil mi? Ben de öyle biliyorum da o yüzden.
Bunların yeşil yeşil daha aroması güzel olur.
Evet, evet, evet. Turşu için de güzel.
Hoş geldin.
Güzel domates bunlar. Evet.
Evet, Polat armutçu burada.
Evet. Abiler de burada satış yapıyorlar.
Evet, Polat armutu burada.
<laughs> Yerleştiremedik bir türlü.
Şimdi oldu anca.
Heh, <laughs> yerleşti mi?
Anca oldu da.
<laughs> Allah. <laughs> Amca da bize gülüyor.
Gel.
Amca da bize gülüyor. Hayırlı işler. <laughs> Hay Allah. Oh, bereketin güzelliğine bakın. Çeşit çeşit üzüm maşallah. Ülkemizde yok yok arkadaşlar. Kıymetini bilmek lazım. Ay şu çilek tam reçellikmiş ha.
Ha.
Hı hı. Süper.
İstiyorsan al yapalım 2 kilo.
Biraz alalım mı? Alalım vallahi anne. Azıcık.
Evet abla, YouTube açacağım değil mi?
Evet.
Tamam. Aysel abla takip et sırayla. Bu da TikTokçu.
Fıstığım benim. Allah'ım şuna bak.
Bu TikTokçu.
YouTube'da kendini seyret, tamam mı? <laughs> Saklandı tezgahın altına.
2 kilo versen 3 tane ama ben reçel. İstanbul'a gidecek bak.
Abla şu genç çocuğu çek de lastikleri arayın. Sana YouTube açacak, şu çocuğu çek abla. Lastikleri kapandı çocuğun, lastikleri açılsın.
O benim köylüm o.
Aynen.
Orası benim köylümün servisi.
Haşmet el salla gülüm Haşmet.
Şunu tut anne.
YouTube açmışlar abla.
Bakayım.
Evet.
Var bak. Var Yusuf.
Ha? Dur, bende de vardı ama.
Evet. Evet arkadaşımız Haşmet Bey'dir. Nasipte ne arıyordur abla, YouTube'u kaydediyormuş.
Çekiyorum.
Benim köylüm o. Köylüm yabancı değil o.
Evet, ablamın YouTube kanalı takip edebilirsiniz. Slide gönderebilirsiniz.
<laughs> Nasıl tanıyor?
Evet bak o biliyor.
<laughs> Gelini diyor, nasıl tanıyor?
Evet.
Evet. Gezgin terzi.
Tabii.
Bekliyorum.
Haşmet! Oldu gülüm.
Hay Allah ya.
Aha tare bu tare. Döndür tare değil sadece. Aha tare evlendireceğiz. Geçen hafta beni bol bol çekti ya.
Çekti o.
Geçen hafta bol bol çekti.
<laughs> Çarşambada mı? <laughs>
How are you?
İyi ablam.
Where are you from? Hi.
Misafirim var. Çocuklarım geldi. Bak. Haftaya bugün gidecekler.
Allah'ım burnum da nasıl akıyor var ya.
Bu sene tatilleri az, 15 gün. Ne yapalım be? Hadi görüşürüz.
Kolay gelsin. Ne oldu anne? Onu ben alayım istersen anne.
Kaç lira? Bamya.
Bakalım bamya ne kadarmış? 50'ymiş. Ama bunlar iri. Daha küçüklerini alıyoruz genelde ama taptaze. Barbunya 50 lira. Taze fasulye 50 lira. Köy biberi 25 lira olmuş. Kapya var 30 lira mı? Kapya 30 lira.
Arkada paket var.
Alacağım alacağım.
Kapya 30 lira.
Ulan dökülmeyin. Döverim sizi vallahi.
Yarın 15.
Annem başka bir şey istiyor mu? Gel bakalım şöyle bir gezelim.
Yo, ben bir şey istemiyorum. Aşağıda mı kaldı şeyler?
Neyle?
Kudret narları.
Burada burada bunun altında.
Aa, tamam.
Ha, aşağı bıraktım.
Tamam, yok fark etmez, zaten parçalayacağız da. Kudret narlarının yapımını göstereceğim size arkadaşlar. Ekstra bir video yapacağız evde. Nasıl yapıldığını size de göstereceğim. Çok faydalı. Kesinlikle mide sorunu olan kişilere tavsiye ediyorum. Şiddetle öneriyorum. Gerçekten iyi geliyor. Gerçekten yani. Tabii sebepler dünyasındayız. Onlar sebep, şifası Allah'tan. Ceviz 50 liraymış. Ödemiş ceviziymiş. Mişmiş. 35 lira. Reçel yaptım az bir şey. Ben şeftaliden çok güzel oldu. Bursa şeftalisinden tavsiye ederim. Yapabiliyorsanız bir de şey yapın Bursa şeftalisinden. Marmelat yapın. Gerçekten çok güzel oluyor. Hafif de koyu olursa böyle ekmeğinizin üzerine sürecek şekilde bile yapabilirsiniz kahvaltılarda. Kışın güzel gider. Azıcık bardağa bir kaşık koyun. İçine sıcak su veya soğuk su kışın mesela yapın. Meyve suyuna dönüştürün. Yani marmelat yaptınız mı her şeyi de kullanabiliyorsunuz. Tatlılarda, pastalarda, her şeyde kullanabiliyorsunuz yani. Meyve suyu olarak içebiliyorsunuz. Çocuklarınıza verebilirsiniz. Hazır vermeyin. Hazır meyve suları meyve suyu değil zaten arkadaşlar. Kullanmayın yani, yazık günah size. Çocuklarınıza daha çok yazık gerçekten. Onlar yoğunlaştırılmış şeker. Yani bunu sık sık belirteceğim ben. Ben çünkü çok üzülüyorum o çocukların onları içmesine. Yazık yani. Şeker hastası oluyor çocuklar küçük yaşta. Tabii şekerden dolayı değil şeker hastalığı biliyorsunuz ama vücudun sistemini bozuyor. Çalışma sistemini bozuyor. Aşırı yoğunlaştırılmış şeker. Şimdi benim annem buradan her türlü tezgahtan alışveriş yapmaz normalde.
Bir tane bak. Yerli kabak aldım da kızartma yaparız ya. Köse yoğurdumuz var.
Tamam, olur.
Patlıcanımız var.
Olur.
Patatesimiz var. Bakayım şurada bir de köy biberi var.
O turşu için nereden kabak bulacağız anne?
O onlar bahçeden o çiçek şeyin üstünde o.
Aa,
Ben sana onu koyarım.
Ya bir tane böyle şu kabakların şu kadar miniciklerinden turşu yapmış annem. İnanamazsınız lezzetine. Böyle her tezgahtan onu anlatıyordum. Her tezgahtan alışveriş yapmaz annem burada. Tezgahları var. Bir de buranın yerlisi olduğu için kendisi Didimli çünkü. Akköylü. Çoğunu tanıyor pazarcıların. Kendi köylülerini tanıyor. Buranın insanını tanıyor. Bu insanlar birbirini tanıyor gene de yani. Mahalle kültürü burada hala çok yaygın çok şükür ki. İnşallah da bitmez. Peynircisi ayrıdır. Mesela domates aldığı tezgah ayrıdır. Sütünü aldığı kişi ayrıdır. Hani hep bilir onları. Her şeyin de en iyisini biliyor ve alıyor. Ben de öğrenmeye çalışıyorum elimden geldiğince onun bildiklerini. Birçok şeyi öğrendim çok şükür. Öğrenmek için de merak lazım arkadaşlar. Herkesten her şeyi öğrenmeye çalışın elinizden geldiği kadar. O bilgiler bir tane bir tane birikince bir sürü bilgi oluşturuyor. Yani iyi bir şey bu. Olmadık yerde lazım oluyor size. Bakın şunlardan olacak. Küçücük. Bunlardan işte patlıcan reçeli olacak. Biraz çilek aldık, reçel yapacağız. Tam artık çilek reçelini çileğin sonlarına doğru küçüldükleri zaman alacaksınız. Bir de Osmancık çileği olacak. Kokulu olacak o. Çok güzel oluyor. Yemeğe doyamazsınız. Yani her türlü çilekten çilek olmuyor. Hele hormonlusundan hiç yapmayın boşuna.
Köy biberi seversin değil mi kızartmada?
Çok severim. Evet, bayılırım.
O olur zaten. Al annem bunu ama elinden şey yap.
Tamam tamam. Aldım ben onu. <clears throat> Burası pazarın öteki tarafı.
Poşet vereceğiniz mi bana?
İşte böyle arkadaşlar. Şu karşı köşede en sona doğru şeyler var. Peynirciler var. Yufkacılar falan var. Böyle işte her bölüm farklı farklı. Gördüğünüz gibi burası çok güzel bir pazar yeri. Düzenli, tertipli, sürekli denetleniyor. En güzel tarafı o. Zabıtalar sürekli denetliyor burasını. Bizim pazarlarda zabıtalar bu kadar düzenli bir denetim yapmıyor gerçekten. Şimdi doğruya doğru yani. İstanbul biraz bu konuda gevşek. İşte böyle. Ben pazar işini çok seviyorum biliyor musunuz? Pazarcılığa bayılıyorum. Çok sevdiğim bir iş. Benim rahmetli anneannem de pazarcıydı. İç çamaşırı, gecelikler falan satardı. Nurlar içinde yatsın. Onun yanında dururdum hep küçükken. Evimizin yakınındaydı çünkü. Oradan galiba sevdim pazarcılık işini ben. Çok seviyorum gerçekten. Bir de böyle havadar çalışmak acayip hoşuma gidiyor. Yani açık havada. Güzel bir şey ya. Müşterilerle muhatap olmak, sosyalleşiyorsunuz. Çok güzel bir şey. Bu insanlar kadar sosyalleşemez hiçbir iş kurumu biliyor musunuz? Ya bu bir gerçek.
Düşmüş. Yuvarlanmış. Sarımsaklar, limonlar. Burası da böyle otopark gibi. Arabanızı park edebiliyorsunuz. Zaten özel otoparkı da var pazarın. Tamam mı anne?
20 lira abla. Nereye götüreceğim bizi çekip de?
YouTube'a. <laughs> YouTube'dan otur seyret kendini. <laughs> Bak tezgahını da çekiyorum. İzleyebilirsin. Gezgin Terzi. Tamam mı? Hadi kolay gelsin.
Sağ ol.
Allah bereketlendirsin tezgahınızı.
Amin amin. Evi cümlemiz.
Amin canım. Ne tarafa gidiyoruz?
Salça ne kadar? 150 lira onun kilosu, 200 lira salça. Domates mi?
Ne kadar alacaksın?
Yok, sordum şimdi yanımda yok da. İnşallah haftaya.
Tamam. Haydi bakalım.
Düşüyor tabii.
Ne tarafa gidiyoruz? Salçalarını kendileri yapar. Toz biberlerini, pul biberlerini kendileri yapar. Güzeldir, lezzetli. Buradan çok şey götürüyorum her sene. Her sene dünyaları yapıp götürüyorum. Bazen de fırsat, geçen sene çok fırsat olmadı. Ama gene de ufak tefek de olsa bir şeyler yapıyorum. Fazla kalamıyoruz. Fazla kalsam ben neler yapacağım da. 15 gün kalabiliyoruz ancak. Daha önce uzun süre kalmıştık. Dolma biber falan, patlıcan matlıcan kurutmuştum ya. Neler yapmıştım o sene. Ama şimdi kalamıyoruz çok. Zaman yok yani kurutmaya. Vakit yok. Öylece de alıp götüremem. İstanbul'un havası zaten nemli yani. Evet arkadaşlar, bu pazarda bu kadar. Buradan bugün de bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Didim pazarından cumartesi.